Ne güzel bir akşam. Ataol'cum sağ ol. Sağ ol. Çağdaşı olmaktan onur duyduğum ve birlikte ürettiğimiz Mutlu Ol Nazım'ın 23 yıldır hala sahnelerde var olabilmesi onun gücüdür. Önce onun için bir teşekkür etmek istiyorum. Sonra da o güzelim şiiri okumadan önce şu bastonumu yere bırakırsanız çıkarabilir. Evet, Ataol benim için umuttur. Hayatı kucaklamamda hep cesaret vermiştir. Hep onun o dürüst bakışlarını, o yüreğini hep içimde hissetmişimdir ve yanlış bir şey yapmaktan korktuğumda hep Ataol aklıma gelmiştir. Ataol ne der acaba? Bunun için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Ondan öğrendiğim çok şey var. İşte bu öğrendiklerimin bir teşekkürü olarak ona yine kendi dizeleriyle seslenmek istiyorum. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı, yoğunluğuna yaşayacaksın bir şeyi. Sevgilin bitkin kalmalı öpülmekten. Sen bitkin düşmelisin koklamaktan bir çiçeği. İnsan saatlerce bakabilir gökyüzüne, denize saatlerce bakabilir, bir kuşa, bir çocuğa. Yaşamak yeryüzünde onunla karışmaktır. Kopmaz kökler salmaktır oraya. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı bir kez sımsıcak kumlara, bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş dinleneceksin. İnsan bütün güzel müzikleri dinlemeli alabildiğine. Hem de bütün benliği seslerle, ezgilerle dolarcasına. İnsan balıklama dalmalı hayatın içine, bir kayadan zümrüt bir denize dalarcasına. Uzak ülkeler çekmeli seni, tanımadığın insanlar.
Bütün kitapları okumak, bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeyle bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de paylaşmalısın. Kederi de yaşamalısın namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına, dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şeydir. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana.